Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle zincirin batış noktalarını yapacağız. Bunun için kalın bir iplik ve kalın bir tığ seçtim ki daha detaylı batış noktalarını gösterebileyim, daha detaylı anlayabilelim diye. Hadi başlayalım. Öncelikle halka yaptım ve halkanın içinden ilmeğimi geçiriyorum ve zincir çekmeye başlıyorum. E, zincir çekmeyi bilmeyen arkadaşlarımız zincir nasıl çekilir videomu izleyebilirler. Evet, ben yeteri kadar zincir çektim. Şimdi arka nokta ve ön yüzey noktadan batış yapacağız. İlk önce ön yüzey noktadan batış yapacağım ben. Ön yüzey noktamız bu taraf. Arka yüzey noktamız ise tığ ile gösterdiğim noktalar. Bu noktalardan batış yapacağız. Tığ ile açacağız. Ee, aynı batış noktasına bu şekilde batış yaparak e, örmeye devam edeceğiz. Ama ben ilk önce ilk birinci batış noktamızı gösteriyorum size. Birinci batış noktamız ön yüzeyden olacak. Bu şekilde tığ ile gösterdiğim noktalardan batış yapacağız. İlk önce batırıyorum. Bakın bu şekil batırdım ve ilmek aldım. Bir sık iğne yapıyorum. Sık iğne yapmayı bilmeyen arkadaşlarımız sık iğne nasıl yapılır videomuzu izleyebilirler. Bu şekilde batış noktamızı batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. İlmek alıp batıyorum, sık iğne yapıyorum. Batış yapıyorum. Tığın ucuna ilmeğimi aldım ve sık iğne yaptım. Tabii siz e, sık iğne değil, e, ikili trabzan ya da üçlü trabzan, dörtlü trabzan olarak da batış yapabilirsiniz ya da kaydırma e, tercih örneğinize göre sizin.
Evet, ön yüzey zincir batış noktamızın sonuna geldik ve bu şekilde batıyoruz. Bu noktalardan batıyoruz arkadaşlar. Anlamanız için dediğim gibi kalın iplik ve kalın tığ kullandım. Daha detaylı anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, batış noktamız bu şekil olduğunda başlangıç noktamız bu şekil gözükecek. Şimdi ikinci batış noktamıza geçiyoruz. İlk yüzeyden batış noktamız tığıyla gösterdiğim yerlerde. Şimdi batış noktamız da elimle çıkardığım ve tığya taktığım bölgeler. Bu tığıyla e, ilmeği kaldırarak batış yapacağız arkadaşlar. Bu arada bizim e, papağanımızın, şekerin sesi geliyordur. Kusura bakmayın. Tığla daha detaylı e, batış noktalarını gösteriyorum ki daha kolay kavrayabilelim, anlayabilelim diye arkadaşlar. Hiç tığ örmeyi bilmeyen arkadaşlarımız e, tığ nasıl örülür videolarımızı part olarak izleyebilirler. Kolaylıkla onlar da e, tığ işi öğrenebilirler. Evet, şimdi arkadaşlar tığı geçirdim. E, tığı arka tarafa alıyorum ipliğimi ve sık iğne örüyorum arkadaşlar. Bu şekil bakın tığı geçirdim noktadan, batış noktasından tekrar gösteriyorum ve sık iğne örüyorum. Şimdi tığı geçirdim ve ilmeğimi aldım. Sık iğne örgü örerek tamamladım. Bakın sık iğne örerek kapatıyorum. İlmeğimi aldım. İlmeğimi aldım ve kapattım. Sık iğne olarak yapıyorum. Dediğim gibi siz burada trabzan da yapabilirsiniz. E, trabzan da örerek geçebilirsiniz arkadaşlar. E, tercih size kalmış.
Evet, e, arka yüzey batış noktamızın sonuna geldik. Başlangıç noktamız bu şekilde durmaktadır arkadaşlar ve çok e, güzel ve estetik durmakta. Yani kesinlikle bunu her projenizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim en çok kullandığım batış noktası budur arkadaşlar. Şimdi e, size geç, geçen projem olan bere yapımında kullandığım e, bir ters bir düz batış noktasını gösteriyorum. Aynı mantık zaten. E, bir tersten batış yaptım. Sık iğne yaptım. Bir de düzden batış yaptım. Bu şekil başladım arkadaşlar. E, bu şekil bere yaptım. Bir önceki projem bu şekil devam ederek ben bere örgüsünü bu modelle ördüm. Şapka modelinde e, yorum aldım. E, daha detaylı çekebilir misiniz e, diye anlamamış bazı arkadaşlarımız olabilir. E, ayarlardan yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Yavaşlatıp daha detaylı izleyebilirsiniz. E, daha detaylı, e, sizler için daha detaylı batış noktalarını çekmeye çalıştım. Ben berede bunu kullandım. E, bununla boyunluk, atkı, supla, her türlü projenizde bu modeli de kullanabilirsiniz. E, hırkalar örebilirsiniz, yelekler örebilirsiniz arkadaşlar. Bir ters bir düz batarak e, hırkalarınızda ve berelerinizde, atkılarınızda, boyunluklarınızda kullanabileceğiniz ters ve düz batış noktasında sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, bol bol örgü örmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.